Dur dur öpeceğim öpeceğim.
Görüşürüz Emine ablacığım. Görüşürüz Emine ablacığım.
Çek başla.
Başladı başladı.
Tamam. İki gözümün çiçeği. Kendine iyi bak. Bay bay. Hayırlı yolculuklar, su gibi git su gibi gel inşallah. Hadi bakalım.
Kız kadın ısladın deli.
Hadi bay bay.
on yıldır bisikletle faaliyetler yapıyoruz zaten Bergama'da. Bisikletler Derneği Şube Başkanıyım aynı zamanda. Ekip arkadaşlarımızla birlikte değişik etkinlikler yapıyoruz. Ee, bir dönem bundan dört beş yıl önce kadar bir kanser hastalığı geçirdim. Ee, bu süreç biraz zorluydu ama bisiklete hep devam ettim. Bisiklet benim için e, çok iyileştirici tarafta oldu bu dönemde, hastalığım döneminde çok yardımcı oldu. Ee, iyileştikten sonra da bir farkındalık turuna çıkmak istedik. Diğer kadınlara örnek olsun, e, morali bozuk kadınlar varsa işte kanserden kurtulmaya çalışıp morali çok bozulanlar oluyor, motivasyonları düşüyor. Biz nasıl böyle hayata bağlandık, bisikletlerle e, yeniden e, yaşama tutunduk. Bunu göstermek için bir farkındalık turu yapmak istedik. E, bu şekilde çıktık yola. <laughs> Konya'dan bu tura başladık. Ekim, iki Ekim'de başladık. E, Konya'dan sonra Ihlara Vadisi tarafından, Aksaray, Ihlara o bölgelerden e, şu an tam kafamda değil ama
Göreme, Ürgüp, Avanos yapıp Kayseri'ye geldik.
e, Kayseri'ye kadar geldik. Şu an Kayseri'deyiz. onuncu günümüzdeyiz. Buradan da devam edeceğiz. Güneydoğu'yu gezip güneyden Kıbrıs'a kadar farkındalık turumuz devam edecek. Şöyle, zaten biz çıkmadan önce sosyal medyamızdan yayınladık. Böyle bir tura çıkıyoruz. Yol güzergahımızda bizimle görüşmek isteyen, e, hasta olur olmaz, hani bizimle görüşmek isteyen kadınlarla buluşmak istiyoruz diye. Yol boyunca e, iletişime geçenlerle buluştuk. Her şehirde kadınlarla buluştuk. Kayseri'de de bir kadın grubu var. E, ilk geldiğimiz gün onlarla da görüştük. E, İçinde kanser hastası olan var veya bir yakını olup e, morali yine çok bozulan, annesi, babası, kardeşi hasta olanlar var. Onlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. E, moralin ne kadar etkili olduğunu bu hastalığı yenmek için onu anlatıyoruz. E, bizler de kendi motivasyonumuzu bisikletle ve moralimizi yüksek tutarak bu hastalığı yendiğimizi anlatıyoruz. Bu şekilde faydalı olduğuna inanıyoruz ve çok güzel te- geri dönüş tepkileri alıyoruz. Hareketin ve e, bir hobiye bağlanmanın Ne kadar önemli olduğunu göstermek aslında amacımız. Bu sadece kanser değil, birçok hastalık için geçerli. İnsan bir hobisi, sevdiği bir şeyle uğraşmak onu iyileştiriyor diye inanıyorum ben. Ve e, hareket de vücudumuzu sağlıklı tutuyor. Bu bizim için en iyi bisiklet tabii. Başka aktiviteler yapanlar da oluyordur. Ben kendim için söylüyorum bisiklet olduğunu. E, her hobi çok kıymetli. Herkes hobisine sıkıca sarılsın. E, bunu tavsiye ediyoruz. Hareketli olsunlar. Hareketli yaşam e, sağlıktır.
Ben de yaklaşık dokuz yıl önce meme e, S A hastasıydım. Şu an hala ilaç tedavim devam ediyor ama e, çok şükür iyiyiz. Şu an farkındalık turundayız Emine ablamla. E, iki Ekim'de yola çıktık Konya'dan. E, keyifli gidiyor. Gittiğimiz yerlerde e, kadınlarla görüşüyoruz. E, onlara dokunmak, onlarla sohbet etmek, onlara iyi gelmek bize de çok iyi geliyor. Ee, şu an her şey keyifli. Ee, bugün nasip olursa Kahramanmaraş'a doğru yola çıkacağız. Ee, yolumuz uzun, bir buçuk iki aylık bir süreç olacak tabii ki. Ee, bakalım nelerle karşılaşacağız yol boyunca. Ya bizi görünce tabii ki onların da morali yükseliyor. Çünkü atlattık, şu an güzel bir aktivite yapıyoruz. Ee, hani bu işi çözeceklerine inanıyorlar bizi görünce. Dolayısıyla da çok iyi, olumlu yönde geri dönümler, dönüşümler alıyoruz. Ee, keyifli geçiyor. Ee, sporu bırakmayalım. Biz mesela bisiklet biniyoruz ama illa bisiklet olması gerekmiyor. Mutlaka bir aktivite, bir şey yapılması gerekiyor. Sağlıklı kalabilmek için. Ee, biz bisikleti seçtik. Ee, koşu olabilir, trekking olabilir, yüzme olabilir ama mutlaka e, bir şeylerle ilgilenilmeli sağlıklı kalabilmek için.
Kıymetli kardeşimiz Emine Hanım'ın e, Bergama'dan yola çıkıp e, kanser farkındalığını anlatması, duyurması, insanlara dikkat çekmesi. Bunu bisikletle yapması daha hoş. Çünkü kendisi çok iyi bir bisiklet sever. Aynı zamanda Bergama Bisikletler Derneği'nde başkanı. Bisiklet hayatımızın her alanında sağlık, e, huzur, e, ulaşım, e, ekonomi her alanda kullanabildiğimiz gibi sağlıksız zamanlarımızda moral açısından kullanabiliyoruz. Ee, kıymetli Emine Hanım ve arkadaşı Fadime Hanım ikisi birlikte Konya'dan yola çıkıp Kayseri'ye geldiler. Kendileri Kayseri'de misafir ettik. Buradan yollarına Kahramanmaraş yolu üzerinden devam edecekler. Deprem bölgesindeki yine hasta olup moral ve motivasyona ihtiyacı olan insanlara destek vermek adına gidiyorlar. Kendilerine yaptıkları etkinlik için, organizasyon için teşekkür ediyorum.
Başlayalım mı?
Ha.